Sivas ilk miydi? Hayır, Sivas ilk değildi. Aslında 38 Dersim katliamını yapan anlayışla 1978'de Maraş katliamını yapanlarla, 1980'de Çorum katliamını gerçekleştirenlerle Sivas katliamında insanları diri diri yakanlar aynı anlayışın ürünüydüler. Dersim'de silahlarımızın kabzası bozulmasın diye odun kütükleriyle çocukların, gençlerin ve kadınların kafasını ezenler Sivas'ta yakın onları diye bağırıyorlardı ve o yakma eyleminin bir düşüncenin, bir ideolojinin, bir anlayışın dışa vurumu olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Nedir bu? Alevi'yi yok sayan anlayış. Alevi inancını sistem içerisinde eritmek isteyen anlayış. Alevinin inancını, Alevinin mabedini, Alevinin dergahını hiçe sayan anlayış. Alevi'yi asimile edip makbul Alevi, devletin Alevisi yaratmak isteyen anlayış işte Sivas'ta kendini gösterdi. IŞİD nasıl Türkiye'nin iki askerini canlı canlı yaktıysa, nasıl kafa kestiyse o gün Sivas'ta insanları yakanlar da aynı anlayıştan, aynı ideolojiden, aynı duygudan besleniyorlar. Ötekini yok sayan, ötekine tahammül etmeyen, ötekini biat ettirmeye çalışan bir anlayışın, bir aklın yansıması olduğunu çok iyi biliyoruz. Peki dönemin muktedirleri ne dedi? Dönemin başbakanı Çiller çıkıp televizyonlarda çok şükür otel dışındaki yurttaşlarımıza bir şey olmamış dedi. Bilerek ve isteyerek bir katliam planlanmıştı ve bu katliamın önüne geçmek için hiç kimse hiçbir şey yapmadı ve 33 aydınımız, 33 bu ülkenin geleceği, 33 yürek, 33 insan diri diri yakıldı. Bunun utancı da tabii ki onun faillerini aklayanların üzerine de kalmış durumda. Bu ülkede öteki olmak zor. Dün Alevilere yaptığınızı bugün Kürtlere yapıyorsunuz. Dün Ermenilere yaptığınızı bugün Alevilere, Kürtlere, Çerkezlere, kadınlara yapıyorsunuz. Siz bütün farklılıklara düşman, bütün farklılıkları yok etmek isteyen, bütün farklılıkları ötekileştirerek hedef haline getiren insanlarsınız. Tabii eylemleriniz bununla da sınırlı değil. Son dönemde özellikle LGBTİ bireylerini hedef göstermeniz, bunun üzerinden siyaset yapmanız, gençleri hedef göstermeniz, baroları hedef göstermeniz, bu ülkenin muhaliflerini, muhalif kurumlarını hedef göstermeniz aslında zihinsel kodlar.
Ve kiminle örtüştüğünüzü çok iyi bir şekilde ortaya koyuyor. Ben ırkçılık yapmıyorum ama ırkçılık yapanları çok iyi tanıyorum. Hiç merak etmeyin. Bu ülkede iki tane İranlı genç, biri 25 yaşında, biri ise 27 yaşında, Seat Tamjidi ve Muhammed Rajabi idam edilecekleri bilindiği halde İran'a iade edildiler ve ölüm cezaları kesinleşti. İşte sizin iktidarınız bu. Başka ne yapıyorsunuz? Siz düzensiz göçmenliği, göçmen kaçakçılığını teşvik eden bir hükümetsiniz ve şu anda Van Gölü'nde 100 insan gölün altında, 110 can gölün altında. Siz burada kılınızı kıpırdatmadan oturuyorsunuz. İçişleri Bakanınız açıklama yapıyor ama hala üzerinden 27'sinde oldu olay. 4 gün geçmesine rağmen bu insanlara ulaşılmış değil. Sizin İçişleri politikanız, sizin hükümet politikanız, sizin göçmen politikanız nedeniyle bu ülkede göçmenler ya gemilerde, teknelerde, ya botlarda ya da donarak kar altında yaşamlarını yitiriyorlar.
Hatibin kürsüden nefret söylemini kınıyorum, lanetliyorum. Yazıklar olsun. Bu ülkenin milli iradesinin tecelligahından çıkıp Madımak'ta bu ülkenin birliğine, beraberliğine kastedenleri, barışını tehdit edenleri adeta bu milletin içerisinden çıkmış gibi görerek buradan başka ihanetlere, başka fitnelere, başka din ve inanç tahrikine neden olmanızı kınıyorum, lanetliyorum. Biliyorum kaygınızı, sebebini biliyorum bunun. Bunun arka planında bu ülkede milli güvenlik politikalarının, hukukun, refahın, özgürlüklerin bu ülkede ihanete fırsat vermeyişinden rahatsızlık duyuyorsunuz. Bu ülkede PKK'nın kökünün kazınmış olduğundan rahatsızlık duyuyorsunuz. Bu ülkenin şehirlerini karıştıran saldırılarla bu ülkeyi
Tamamlayalım Sayın Özkan.
tamamlamak için henüz erken. Kürsüden söz alıp bu kadar ihanet ve tahriki yapıp ondan sonra bizden tamamlamamızı beklemeyin. Bu ülkenin birlik beraberliğini kasteden PKK'ya laf söyleyemezken, ihanet odaklarına laf söyleyemezken, onların burada tevil yollu borazanlığını yaparken bizden susmamızı beklemeyin. Bakının bu ülkede o Madımak ihanetini gerçekleştirenlerle PKK'nın sözcülüğünü yapanlar aynı çevreden besleniyorlar. Dert belli. Bakınız bu ülkede 17 yıldan beri anayasal reformlarla birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi tahkim etmeye başladık. Bu ülkede İçişleri politikasıyla, güvenlik politikalarıyla Türklerin, Kürtlerin, Alevilerin, Sünnilerin 73 milyon, 83 milyon vatandaşımızın birliğini, beraberliğini, kardeşliğini tahkim ettik.
Aciz içindesiniz. Aciz içindesiniz. Böyle böyle tartışarak, böyle konuşarak hiçbir yere varılamaz. Şimdi bakın, Sayın Grup Başkan Vekili Cahit Özkan konuşmasında bir sürü hakaret etti. Bir sürü hakaret etti ama az buz değil. Bu ilk yaptığı da değil. Bu ilk yaptığı da değil. Çünkü kendisinin temizlemesi gereken bir geçmişi var. O Fethullahçı geçmişini temizlemek için bize hakaret etmeyi en uygun yol olarak bulmuş. Evet. Sorun. Ne hesabı soracaksan sorarsın. Bakın ben size bir tane açıklama okuyacağım şimdi. Sayın Devlet Bahçeli Ergenekon balyoz davaları ile ilgili yıllar önce tarafsız ve bağımsız yargı çağrısı yapmış. Fethullah Gülen faaliyetlerini askıya alsın çağrısı yapmış. Peki Cahit Özkan koşa koşa televizyonlara çıkmış. Ne demiş? Bakın demiş ki bu çağrıyı süren balyoz Ergenekon davalarının itibarsızlaştırılması, yargıçların, savcıların itibarsızlaştırılması ve davanın akamete uğratılması gayreti görüyorum. Öncelikle bu davalar hukuk çerçevesinde devam etmektedir. Cemaat bir terör örgütü değildir ki böyle bir ateşkes ilan eder gibi bir yaklaşım içine girsin. Cemaatin faaliyetleri bir hukuki siyasi çalışma içerisinde değildir ki. Buyurun, televizyonda bu sözleri siz söylemişsiniz. Siz şimdi bu sözlerin üzerini örtebilmek için oturduğunuz yerden bize hakaret etmeyi iyi ve doğru yol olarak görüyorsunuz. Varsa tartışılacak bir şey tartışırız ama hakaretle olmaz. Ne hainliğinden bahsediyorsunuz ya? Siz kendi yaptığınız hainliklere bakın. Sizin bize hain deme hakkınız yok. Size bu hakkı vermiyorum ben. Bana da diyemezsiniz, hiçbir arkadaşıma da hain diyemezsiniz. Yok öyle hakkınız. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Ne zannediyorsunuz? Sizin günahlarınızın gölgesi boynunuzu çok açtı. Terör örgütlerinden bahsedeceksek ben buradan kürsüden de söyledim, yerimden de söyledim. Konuşuruz evet. Ahrar-ı Şam'ı konuşalım. IŞİD artıklarını konuşalım. El-Kaide türevlerini konuşalım. FETÖ'yü konuşalım. HTŞ'yi konuşalım. Kurmuş olduğunuz bütün bu ilişkileri konuşalım. Ya söyleyince geç onları oluyor. Söyleyince geç onları. Bütün bunları konuşalım.
Öyle yok öyle. Oturacaksınız camdan kulenin içine, bize saldıracaksınız. Önce kendi geçmişinizi temizleyin, ondan sonra konuşun.
Tarih boyunca da FETÖ'yle mücadelede de çizgimiz nettir. 17-25'ten 15 Temmuz'a kadar bu ülkede birileri koltuk sevdasıyla eğer FETÖ'ye yaltaklık yaparlarken biz meydanlarda bunun mücadelesini verdik. Alevi Sünni laik anti laik çatışması çıkarmak istiyorlardı. Maalesef o ihanetin 30 yıl üzerinden geçmiş, hala terörün gösterdiği istikamet huzurunda, onun gösterdiği istikamette yol almaya devam ediyorlar. Bu ihanetle mücadele edeceğiz. Kavganız, mücadelemiz bu ülkenin huzurundan, istikametinden yana.
FETÖ'yü ülkenin dışına biz kovduk diyorsunuz. Nerede kovdunuz FETÖ'yü ülkenin dışına siz? Nerede kovdunuz? İktidar işbirliği yaptınız kaç yıl boyunca. Ya gel hoca gel diye konuşmalar yaptınız. Bak daha demin orada diyorsun. Bırak bırak bunları. Hoca gel diye salya sümük siz ağladınız. Salya sümük siz aldınız. Bak Bülent Arınç ne demiş? FETÖ konusunda hiçbirimiz masum değiliz dedi daha geçen gün. Neyi siz kovdunuz? Neyi siz kovdunuz? Yıllarca iktidar ortaklığı yaptınız. Birlikte bu ülkenin canını okudunuz. Devletin bütün kurumlarını da siz yerleştirdiniz. Geçin onları, geçin onları.
Böyle bir usul yok de başkanım.
Müsaade ederseniz grup başkan vekili konuşacak.
Böyle bir usul yok de başkanım. Böyle bir görüşme usulü yok de.
Ara verelim mi? 5 dakika ara veriyoruz.